Ve buyurur, arz et ki, eğer mümkünse dua etsin bana, şefaatçi olsun ki Allah makamımı geri versin. Buyururlar Hazreti Cebrail aleyhisselam geldi Peygamberin huzuruna, arz-ı eda etti, Allah'ın selatı tehiyyetini iletti ve aynı şekilde buyurdu ki, ey Habibim, Allah'ın kelamını getirdi. Ey Habibim, çünkü senin Ali'nin sana olan yakınlığı Harun'un Musa'ya olan yakınlığı gibidir diye Allah bu torunumun ismini Harun'un küçük oğlu Şebir'in, ki Arapçada Hüseyin anlamına gelmektedir, Hüseyin ismini verilmesini istedi. Yani İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ismi de Allah tarafından gönderilmiştir. Ve ayrıca Kudrus meleğin de selamı.